Kulp'ta başlatılan kaldırım çalışmalarında engelli vatandaşlar unutulmadı. Kulp Diyarbakır ile Kulp Muş Karayolu'nu kapsayan Turgut Özal Bulvarı'nda yapımı tamamlanan sıcak asfalt çalışmalarının ardından başlatılan kaldırım çalışmaları hızla devam ediyor. Turgut Özal Bulvarı'nda yapımı tamamlanan sıcak asfalt çalışmalarının ardından başlatılan kaldırım çalışmaları kapsamında, kaldırımlara görme engellilere özel sarı iz yolları ve engelli rampaları yapılıyor. Tamamlanan yeni yolun iki tarafında da kaldırım çalışmalarının yapıldığını dile getiren Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Turgut Özal Bulvarı'nda yapımı tamamlanan asfaltlama çalışmalarının ardından kaldırım yapım çalışmalarına başlandı. Yolun sağ ve sol tarafını kapsayacak şekilde yaklaşık 4,5 kilometre uzunluğunda yayaların güvenle kullanabileceği şekilde projelendirilip yapımına başlanan kaldırım çalışmaları kapsamında, görme engelli vatandaşlarımızın yürümesine kolaylık sağlayacak şekilde kabartma taşlı sarı yürüyüş yolları ve engelli rampaları yapılmaktadır. İlçemizde yayaların yoğun bir şekilde kullanmış olduğu Turgut Özal Bulvarı'ndaki kaldırım yapım çalışmaları kısa sürede tamamlanacaktır, dedi.